Yaklaştım da. İyi kötü. Aa bak buralarda işte çekebilirsin. Çekiyorum. Bak gel beni burada çeksin çiçeklerin hepsini. Oh. Ya işte bak çiçeklerden daha yok. Şimdi geldik bizim bahçeye. Gene var buralarda bak. Çiçek yani iyi. Başka yerlere göre. Şimdi kusur bahçenin işte. Demek ki bir kalitesizlik var. Hele de Allah'ını seversen bomboş ışkına bak ya. Şimdi ben bunu kesmeyeyim de ne yapayım? Bunun dolu fındık olması lazım. Genç dallarda hiç yok aksine fındık ya. Sanki toplanmış dal. Böyle olmaz ki ama. Benim eski dallarım daha iyiymiş. Yine iyi kötü cefakar dallarım. Ben Nevzat'a yanlış yapmışım. Bütün gençleri kes demem lazımmış. Bahçeyi gençleştir dedim güya. Ben sizi kesmem mi fındıktan sonra? Dişe diş. <laughs> Yani dişe diş. Siz fındık vermezseniz ben de sizi biçerim gider. Şuraya bak ya. Evet, evet.
Genç dallarda yok mu hiç?
Hiçbirinde yok genç dalların. Ben de bahçeyi kestirdim ki gencelsin diye. Gençleşen eşeklik yapmış, şımarmışlar. Bahçe bize kaldı sanmışlar. Yine ne varsa eskilerde varmış. Kıymetinizi bilmedim bak. Bir daha kesmeyeceğim sizi.
Ayıp ayıp, genç dallarda niye de neden yok değil mi?
Hem de ne ayıp. Hem de ne ayıp. Bu kadar da hizmet ettim. Zevkle hizmet etmiştim ki. Bahçeyi bahçelettim güzelce dedim. Bahçe şimdi gençleşti, bu sene orada ne fındık olur diye de hayal ediyordum. Gübresinin gününü mününü geçirmediydik. Ama ben buraya galiba fındık ilacı atmadım. Bence atmadım. Evet, gelinler attı mı?
Hayret bir şey. Demek ki fındığın tepesinde birbirine örülmesi gerekiyor. Yanlış bu AB fonları falan. Geçen sene ne güzeldi burada fındık. Hiç yok bu taraf. Yukarı tarafta var yine. Buradan 200 kilo fındık ancak çıkar. Yılandan korkmasam şu odada kalacağım ben Buse'yle de yılandan korkuyorum. Ben ona söylemiştim ki şöyle olan dalların tamamını kes. Dönmüş. Serinde kalanlar fındık vermiş. Güneşte kalanlar fındık vermemiş vallahi. Bak burası ne güzel. Bak bu dalın fındığı güzel. Şuralarına baksana. Ne güzel bak. Yaşlı dalın üzerinden süren ışkınlar güzel fındık vermiş. Öyle mi yapmak lazım acaba? Ağacın dalları güzel veriyor demek ki.
Açık mı?
Yok. Ciddi.
Yılan var mıdır acaba o kulübede?
Vallahi kulübenin içinde var mıdır yok mudur bilemem. Ben olabilir ihtimaliyle o korkuyla burada yatamıyorum.
Aslında içinde bakmak lazım yılan var mı yok mu diye.
Benden uzak olsun. Ben bunu kıramam Sururi Bey. Şimdi gel sen kır kardeşim. Ne olacak? Nasıl parçalayacağım ben bunu?
Soğumuş mu suyun içinde?
İşte ne bileyim soğumuşum. Bakacağız şimdi. Gel daha çocuk bekliyor. Boş ver.
2 saattir suyun içindeydi ama. Parçaladın mı?
Olduğu kadar şimdi kes, adamın kestiği parça. Sen şişeyle nasıl götüreceksin onları şimdi? Yukarı da götüreceğim de.
Her bahçede böyle su olmaz değil mi? Biz işte Allah'ın eskiden beri sevgili kuluyuz. Beni mi çekiyorsun? Hadi yürüyün. Gidelim haydi. Çek çek. Ha, Merevcem de var. Düşeceksin. Düşersin.
Neyi denemeyin burada?
Çekmeyi. Bak şimdi. Kamerayla şurayı çeksene su. Hep kapanmış. Orman olmuş. Oralar maden ocakları kapanmış. Tabii ya.
Ne vardı oralarda?
Maden var.
Anla ki sen milletvekili olsaydın bizi unutacaktın değil mi?
Yok ya. Benim kurduğum dostlukların sayısı az olur. Ama ölümcül olur.
Çok teşekkürler.
Evet ya. Millet var ya artık buna alışmışlar.
Çekti.
Çekiyor musun?
Çekiyorum tabii. Bu tarafa da gel.
Ay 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 ay.
Kafanı kaldırarak geldi ha.
Çekiyor mu?
Herhalde. Biz olduk tam belgesellik.
Efendim?
Biz olduk tam belgesellik.
Ben hep ıslandım, sen ıslanmadın ama.
Islanmasaydın bana ne?
Küçükken burada mı yüzerdin?
Yok, biraz daha aşağıda.
Neresinde?
Şu taş var ya. Orası büyük göldü. Taştan atlıyorduk.
Asla düştü daha.
Çarparsa çaprazdan şu köprüyü değirmene alaydım. Terlikle ne kadar ayıp. Gel.